Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte şöyle garip bir oyun oynuyoruz. Bugün Spider-Man olacağız arkadaşlar. Diğer adamları yakalayacağız. Şöyle tuttum. Adamı tutamadım, tutamadım. Evet arkadaşlar, birini tuttum mesela. Aa, aa.
Ayağımızı sertimize koyduk. Adaleti baştan
Ya, olamaz. Arkadaşlar bakın, böyle kendimi çektim. Şimdi bir daha hoppa, bir daha geliyor. Ama gelemedi.
Gerçek bir dijital hazine.
Gelemedi. Aa, koptu.
Son alışverişte.
Evet arkadaşlar ya. Aa, koptu, gidemedi. Ama ağ bağlantısı. Doktor Ahtapot. Evet arkadaşlar, şu anda Doktor Ahtapot oldu. Şimdi Doktor Ahtapot zamanı. Doktor Ahtapot. Evet arkadaşlar, Yeşil Goblin olacağım. O zaman abicim bizim böyle bir şeyimiz yok.
on üç bin dokuz yüz liralık alışverişinizde anında bin lira indirim bu arada.
Hulk adam olursa olur bunun dönüşü.
Arçelik'te buzdolabı almanın tam zamanı. Geniş üç açıklı Arçelik buzdolapları uzun süreli tazelik sağlayan dinamizyon teknolojisi ve on yıl Prosimart Inverter kompresör garantisiyle Arçelik nokta com nokta tr ve Arçelik mağazalarında.
Evet arkadaşlar, şunu gördünüz. Abi onu boş ver şimdi. Doktor Ahtapot işte geliyor. Doktor Ahtapot.
Alex misli kokuyor forması
Elektro.
Şampu baskı siz de yaşam enerjinizi Şampu ve Şampu
Evet arkadaşlar, elektro ile uçuyormuş ama biz bugün örümcek adam olacağız. Biliyorsunuz ki en sevdiğim karakter. Discord sunucumuzu şeyine de koyarım arkadaşlar. Bir tane videom telif yedi arkadaşlar. Telif attınız ya.
Soru bitmiyor değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi
Sen de sarıl.
Evet arkadaşlar. Biz neden örümcek adam olmak istedim? Ağ atarak geziyoruz şu an binalarda, tepelerde, dağlarda, taşlarda. Karakteri bir resetleyeyim ben. Evet arkadaşlar, şimdi Doktor Ahtapot oldum. Doktor Ahtapot oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Doktor Ahtapot bozulmuş. Evet arkadaşlar, bozulmuş.
Maskeli Beşler intikam peşinde bu akşam Fox'ta.
İhtiyacım olduğunda çeşit çeşit lezzet.
Evet arkadaşlar.
Oh be, Profilo derin dondurucu varmış.
Şimdi
Oh be, Profilo gelmiş. Profilo derin dondurucuda on esansiyatlarla, yetkili satıcılarla ve Profilo nokta com'daymışız.
Şu kadar çok ya. Kendinize
evet arkadaşlar, Doktor Ahtapot olduk.
yetmiş beş T L'ye varan
C'ye basarak seçebiliyorsunuz arkadaşlar bunları. Bu arada video kaç dakika oldu lan? Video beş dakika olmuş. Tamam, çok uzun değil.
Doktor Ajansı bize yarışınız gerçek
Evet arkadaşlar, şimdi oklar bana doğru döndü. Lan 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 olmaz, kal çıktı. Oğlum bu ne? Arkadaşlar ben örümcek adam seçtiğimi hatırlayan var mı? Seçmemiştim ben örümcek adam. Örümcek adam. Ben örümcek adam örümcek adam seçmemiştim ki.
Çok ucuz, çok ucuz.
Oh. Ben örümcek adam örümcek adam seçmedim. Örümcek adam örümcek adam ya. Evet arkadaşlar.
İşin rekabet. Yanmaz, yapışmaz özelliğiyle ev tepsinizi korur.
Dondurucu, soğutucu, dondurucu, soğutucu.
Joker özellikli Beko derin dondurucular tek tuşla ister dondurucu,
Evet arkadaşlar.
kırmızı mevsim fiyatıyla alın. Dört mevsim taze saklayın diye
Oo!
Haziran ayı boyunca beş yüz lira indirim.
Yine örümcek adam seçiyorum. Şurada o direkt çık abicim. Olamaz. Geldim, burada ne oluyor? Lan lanet olsun, lanet olsun.
Sigara şirketleri
Hmm. What? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
gerçek yüzünü görmek için sigara gerçekliği nokta com.
Vay, yeter. Yeter lan yeter.
Dünyanın en iyi babasına en güzel hediyeler Nova
Saç dökülmesine karşı en çok araştırma yapanlardan Lopsin.
Oh.
Günden fazla formülü
Oh, lan.
seksenlerde saç dökülmesi kategorisinde
Yo lan. Lan beni dövemezsin lan. Ulan lan. Ulan. Ulan tamam. Olamaz.
Bang.
Oh. Spider-Man Camp ağa atmışım. Görmen gerekiyor Yiğit.
Servisteki
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gidelim.
Lezzete, kaliteye, porsiyona doymak için usta
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar.